Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam hocam.
Hocam, şans oyunlarıyla ilgili karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Hocam anlatayım kısaca. Öncelikle örnek vererek hatta anlatayım ki daha anlaşılır olsun. Bize bazen mesela danışanlarımız geliyor, bakıyoruz manen. Baktığımızda şans oyunu ve at yarışı tarzında bahis oyunları oynayan, yani bu haramı işleyen kişiler genelde musallat kapıyorlar o ortamda bulundukları için. Ve bunlar nelere sebep oluyor? Hemen söyleyeyim. Bir, bereketsizlik. İki, kısmet kapalılığı. Mesela bir şans oyunları oynanan bir yerde ya da at yarışı bahisleri düzenlenen bir yere bakın manen. Eğer biraz hani manevi olarak perdeniz açıksa zaten az çok bunu görebilir hocalar ciddi anlamda. Orada gayrimüslim cin dolu, kafir cin dolu, şeytan dolu. Yani size burada bu haramı işleterek sizden istifade ettikleri gibi sizin bir de bereketsizlenmenize, kısmetinizin kapanmasına sebep oluyorlar. Aynı zamanda musallata uğruyorsunuz. Musallata uğramanızın en yüksek nedenlerinden biri zaten kumar oynamak. Arkadaşlar bu kumardır ve haramdır. Siz Allah'ın haram kıldığı bir şeyi yaparsanız daha sonrasında bende neden musallat var diye sormayın. Ve o ortamlarda daha önce de söylediğim gibi sigara da çok içiliyor. Sigara içildiği gibi zaten sigara dumanını gören ifrit veya şeytan hemen yanınıza geliyor. Dolayısıyla o, o gibi ortamlarda musallat kapmama ihtimaliniz çok düşük. O yüzden biraz dikkat edin. Biraz ehli sünnet yaşamaya özen gösterin. Daha sonrasında size maddi olduğu gibi manevi sıkıntılar da veriyor çünkü bu musallat durumu. Dikkatli olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.